Evet, uzun zaman sonra herkese selam, ben Furkan. Ee, garip bir başlangıç oldu ve çok yani adapte olmadan normalde biliyorsunuz şöyle. Herkese selam, ben Furkan ve videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar diye girerdim videoya. Ama gerçekten halim yok. Biliyorsunuz ki e, iki hafta önce okullar başlamıştı ve okullar başlamasından dolayı da yani her öğrenci gibi ben de e, okula gidiyorum. E, okula gittiğim için e, derslere yoğunlaşmam gerekiyor. Bu yüzden e, fazla video yayın falan yapamıyorum. Kusura bakmayın. Bu videomuzda sizlerle birlikte e, şimdi yapacağımız şey şu. Buradan biliyorsunuz ki beş bin yüz iki yüz on beşe bir tane efsanevi teklif var. Bugün sizlerle beraber bunu satın alacağım. Bakacağım e, efsanevi star hediyesi gerçekten şu anda e, yani önemli bir şey mi? Çünkü ben şu an açtım. Belki de e, karakter veya kostüm veren, yani karakter veya kostüm vermeyeli on beş tane efsanevi star hediyesi olmuştur rahatlıkla. Yani burada bir sürü bir şeyler var. Hatta e, paramdan arta kalacak. E, arta kalan paramla da belki şu kredileri falan alırım belki, bilmiyorum. Bakarız. E, bunları bu arada topluluktan oylamaya sunarım. Haberiniz olsun, yani topluluğuma da gelmeyi unutmayın. Bakın normalde ben bunları da satın alırım ama gerek yok şu anda. Videomuzun konseptine uygun olmasını istiyorum da. Bir de okullar başladığı için zaten şöyle diyeyim, ben YouTube'u e, yani şu an YouTube'a bir ara verme gibi bir, yani ara verdim sayılır aslında da şu an ara verdim diye adlandıracağım. E, bu ara içerisinde gerçekten Brawl Stars'a yani girmedim diyebilirim. Oyunlarla alakamı e, kesmesem bile azaltma YouTube'da da yine e, ortalama düzeye indirmeye çalışıyorum. Çünkü biliyorsunuz ki e, yazın bayağı bir e, peş peşe videolar, yayınlar falan yapıyorduk. E, işte buna hepimiz alışmıştık. Böyle her gün oyun oynuyordum işte saatlerce falan. Yani artık alışkanlıklarımı e, bir kenara bırakıp şu anki zaman dilimine uygun durmam, uygun olmam gerekiyor. Çünkü bir de e, ben L G S öğrencisiyim. E, şu an sekizinci sınıfım. Bu sene L G S'm var. L G S'ye de çalışmam gerekiyor bir taraftan. Neyse, yeter bıdı bıdı yaptık. Sizlere inşallah kendimi açıklayabilmişimdir. E, ve bana kızmazsınız inşallah. Bu arada en kısa sürede facecam'de açmayı e, başlayacağım. Devam edeceğim. Haberiniz olsun. Böyle gördüğünüz gibi efsanevi star hediyesi ve rastgele on tane star hediyesi diyor. Yalnız şimdi videonun kapak ve konusu şu. Neden efsanevi star hediyesi almamalısınız? Çünkü e, bana uzun bir süredir e, efsanevi star hediyesinden bir şey çıkmıyor maalesef. Ve ben bunu video kaydına alarak da göstermek istedim. E, ve yani bir nevi e, Brawl Stars'ın artık efsanevi star hediyesine önem vermediğini düşündüğüm için bu videoyu çekiyorum. E, şunu gördüğünüz gibi verdim beş bin yüz şeyi. İlk başta star hediyelerimiz var.
Şöyle açalım. Ender yazacak zaten hepsinden eminim. Maksimum destansıya çıkarız. Yani bak gizemliler mesela güç puanı ne alaka? Bunların enderliklerini bayağı düşürmüşler. Bir ara çok fazlaydı. Ona alışmıştık biz. Şu anda bayağı düşürmüşler. Destansı bakın şu an sadece gizemliyi gördük. En son efsanevi göreceğiz zaten de. Ee, bu arada ümitsiz bir şekilde hiçbir şey yapmadan direkt sadece basıyorum efsanevi ve yani karakter çıkmadı da Nani'nin en azından Hypercharge çıktı, o da bir şeydir. Elde var sıfırla dolaşmıyoruz. Ee, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Ee, istiyorsanız da bu arada like de atabilirsiniz. Bana büyük destek vermiş olursunuz like atarsanız da, abone olmadıysanız da abone olun lütfen. Ee, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Derslerinize iyi çalışın ve bu videoyu da lütfen derslerinizi çalıştıktan sonra, yani benim videolarımı, yayınlarımda derslerinizi bitirdikten sonra izleyin. Ee, bu kadar bıdı bıdı sohbet yeter o zaman. Görüşürüz.